Sağ, sağ, sağ. Sağ, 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 sağ. Sol, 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 sol. Eymen. Evet, çıktın. Sağ, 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 sağ. Sol, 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 sol. Elisa. Elisa çıktın. Sağ, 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 sağ. Sol, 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 sol. Azra. Sağ, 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 sağ. Sol, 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 sol. Toprak. Toprak çıktın. Sol, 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 sol. Burak. Sol, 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 sol. Sağ, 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 sağ. Defne. Sol, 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 sol. Sol, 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 sol. Sağ, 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 sağ. Sağ, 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 sağ. Miray. Sağ, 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 sağ. Sol, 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 sol. Almina. Almina çıktın. Sol, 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 sol. Sağ, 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 sağ. Eymen. Evet. Aferin Eymen. Sağ, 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 sağ. Sol, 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 sol. Sol, sağ. Sağ. Sol. Sağ. Defne. Hop. Çıkamazsın dışarı.